Hayır ya. Sosyal izolasyon eğlenme zamanı değil. 2020 YKS var. Herkese merhaba gençler. Bugün sizinle sınav sürecinde sosyal izolasyonun avantajlarından bahsedeceğiz. Öncelikle koronavirüs nedeniyle dünyada ve ülkemizde ortaya çıkan sosyal izolasyon, okulların açılmaması, dershanelerin kapatılması gibi önlemlerin dezavantajlarının yanında bazı avantajları ortaya çıkardığını düşünüyorum. Bu süreci iyi değerlendiren üniversite adaylarının hayal bile edemedikleri çok iyi üniversitelerin çok iyi bölümlerine girebileceklerini öngörüyorum. Bunu üniversite sınavı açıklandığında hep birlikte göreceğiz. Daha önceki yıllarda yapılan bu tür değişikliklerde benzer durumlar yaşandı. Öncelikle panik yapmayın. Durumun dezavantajları herkes için geçerliyken sizin şartlarınızdaki bazı adaylar için avantajlar ortaya çıktı. Bilim adamları sosyal izolasyonun Haziran ayına kadar sağlanması gerektiğini söylüyor. Bence en büyük avantaj üniversite sınavlarında yıllardır başarılarıyla öne çıkan illerdeki okul ve dershanelerin de bizde olduğu gibi kapalı, yani okul, dershane imkanları olarak tüm adaylar arasında göreceli bir eşitlik sağlandığını düşünüyorum. Her aday artık kendi başarısıyla ve çalışmasıyla sıralanacak. Şimdi günlerdir kafanızdaki soru hangi konulardan soru çıkacağı konusunda. Bu konuda bardağın dolu tarafından bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Bakanlık soruların sadece yüz yüze eğitimle öngörülen kısımdan çıkacağını, YÖK Başkanı ise bu konuda bakanlıkla koordineli olarak çalışacaklarını açıkladı. Yani yüz yüze eğitimin konularına yoğunlaşmalısınız. Böylelikle bir belirsizlikle zaman harcamayacağınızdan okullar açılıp yeni konular eklense dahi bu konulara çalışmak için zaman kazanacaksınızdır. Bu konular öğrencilerin nispeten öğrenmekte zorlandıkları konular. Dolayısıyla son konulardan soru gelmeyecek ve öğrenilmesi gereken konu sayısı azalacak. Bir de bildiğiniz gibi her yıl bahar aylarının gelmesi, havaların ısınmasıyla ortaya çıkan rehavet bu yıl sosyal izolasyondan dolayı pek yaşanmayacak. Sinemalar, kafeler kapalı kalacak ve sınava kadar büyük ihtimalle de açılmayacak. Normal bir üniversite hazırlık sürecinde uyulması zor olan ders programına sosyal izolasyondan dolayı uymak daha kolay olacaktır. Kendinizi yeni duruma göre uygun bir program yapıp çalışmaya başlamalısınız. Son olarak her şeyin başı sağlık, sınava hazırlanayım derken sağlığınızdan olmamak için gerekmedikçe evden çıkmayın, ellerinizi yıkamayı unutmayın. Bundan sonraki videolarımız fizik branşında olacaktır. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.